Kavram olarak batınilik, bunun İslam düşüncesindeki bir takım kavramlarla benzerlikleri, gnostisizmle benzerliği, mistisizmle, tasavvufla vesaire ne tür benzerlikleri var kavramsal olarak diye isterseniz başlayalım. Kim başlamak isterse buyursun.
Eyvallah. Buyurun hocam.
Buyurun hocam.
Eyvallah, şu nezakete bakar mısınız? Evet.
Sevgili hocam, şimdi batınilik kavramının bizim İslam düşüncesi çerçevesinde ele aldığımızda kanımca iki ayrı mecrada değerlendirmemiz lazım. Birincisi, tarihi bir tecrübe içerisinde İslam düşünce tarihinde fırka, mezhep formunda kendini ortaya koyan ve özellikle Sünni dünyada ciddi sıkıntılara da yol açan bir hareket olarak.
Sünni dünyada.
Batınilik, evet, Sünni dünyada ciddi bir sıkıntıya yol açan, sonuçları itibarıyla Nizamiye medreselerinin dahi kurulmasına vesile olan bir ayağı terör, cinayet, suikast, diğer ayağı entelektüel felsefi açıdan ehl-i sünnet itikadının altını oymaya çalışan bir yapı, tarihsel bir yapı, bir fırka anlamında bir batınilik meselesi var. Bunu konuşabiliriz. Bir de tarihte bu batiniye sıfatıyla, lakabıyla anılan, aslında hattı zatında Fatimi İsmailli, sonra o Fatimi Hanedanı bünyesinde oluşan iktidar kavgasındaki Nizari Mustali ayrışmasıyla birlikte işte Hasan Sabbah'ın başını çektiği Nizari İsmaillik, onun Suriye'ye intikal eden ayağının Haşişiye veya bugün Haşhaşilik dediğimiz yapı, bundan bağımsız olarak ama bunu da içine alan gerek eşyayı, gerek dünyayı, gerek hakikati, gerek dini metinleri anlama, yorumlama ve açıklama biçimi olarak bir hem felsefi hem epistemolojik düzeyde bir batınlık tartışması yapabiliriz.
İkincisi?
Bu noktada bu ikinci kategorinin içerisine tasavvufu da mevzu bahis edebiliriz.
Edebiliriz.
Tasavvuf bir batinilik özdeşleştirmesi yapmıyorum. Yani özellikle din çerçevesinde hakikat nedir sorusunun cevabını ararken, dini metinleri yorumlarken benzer unsurlar, benzer kavramlar ve geçirgenlikler ve geçişkenlikler var gibime geliyor. Onun için farkında olarak olmayarak, isteyerek ya da istemeyerek bu tartışmada yolumuz bazen tasavvufun kapısına da çıkıyor.
Çıkıyor.
Böyle bir çerçeve koyalım.
Ama biz burada bir İslam tarihi üzerinden, bir mezhep fırka tarihi üzerinden daha çok bunu tartışmak yerine bir zihniyet analizi yapmayı daha doğru buluyorum.
Zihniyet analizi yapmak istiyoruz. Doğrudur.
Bunun bir zihniyet ortaya koyduğumuzda, bunun köşe taşlarını belirlediğimizde, bunun emarelerinin, benzerlerinin nerelerde olduğuna dair de bir perspektif de oluşturabilirsek bu daha şey olur. <clears throat> Öbür türlüsü bir tarihi hikaye, bir anlatıyı anlatmış ve bitirmiş oluruz. Bunun çok da bir kıymeti, kalıcılığı olmaz.
Harbiyesi yoktur. Yani tanımlamaktan ziyade daha çok tanımaya yönelik bir teşebbüs olsun bizimki diyoruz.
Evet. Evet. Şimdi batıniliği bu bir zihniyettir noktasından hareketle incelemeye başladığımızda şöyle bir klişe vardır. Her zahirin bir batını olduğu iddiasına yaslanan ve gerek dini metinleri, şer'i yükümlülükleri ve diğer bahisleri bu çerçevede ele alan, değerlendiren bir paradigmaya veya bir epistemolojik altyapıya biz batinilik deriz. Fakat bu çok açıklayıcı bir kavram değil. Çünkü buradan gittiğinizde eşyada da bir görünen, görünmeyen, bir hatta giydiğiniz ceketin bile bir dış yüzü, bir astarı, bir hatta cebinizin dış cebi, iç cebi var. Yani bu Kur'an'da Cenab-ı Hakk'ın kendine dair sıfatlamalarından tutun, bize sunduğu nimetlere varıncaya kadar ve hatta daha da ilginci Hızır Musa diye gelenekte kavramlaştırılan bu Kehf suresindeki min ledünna ilma diye kendisine atıfta yapılan varlıkla veya kişiyle Musa aleyhisselam arasında geçen o ilginç yolculuğunda yaşanan tecrübelerin de en son tevil bahsine gelindiğinde, anlatıldığında bir bakıyorsunuz.
Zahir batın mesela.
Bir görünen bir şey var. Bir de madalyonun arka tarafı var.
Öteki yani.
Dolayısıyla her zahirin bir batını vardır noktasından bir batınlık tanımlaması yaptığınızda amiyane tabirle kendi ayağınıza kurşun sıkmış olursunuz. Dolayısıyla bu kadar bir masum çerçeve içerisinde batınlık tartışmasını yürütmek yerine aslında sınırları zorlayan, nerede başlayıp nerede bittiği çok tayin olunamayan batıniliği tartışmamız lazım. Oraya girebiliriz diye düşünüyorum.
Eyvallah.